Aa, çok yanıyor.
Böyle çökmüş bayağı.
Şöyle göstereyim. Beyaz.
Bakın bakayım Twitter'a.
Hey, artmaya başladı.
Twitter'ı girip yangın diye aratıyor. Bak siyahlaşıyor dumanlar.
Siyahlaşıyor. Hello. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet.
iki bin otuz dört Yusuf Ölmez daire sahibi.
<laughs> Bugün e, değişik bir vlog çekeceğiz sizinle.
iki bin otuz dört Yusuf Ölmez.
Benim de ilk vlog denemem.
Anahtarım lobide.
Yorumlarınızı artık alacağım sizden.
Yusuf Ölmez.
İnşallah güzel çekeriz. Bugün <laughs> üniversiteden canım arkadaş. Aa, bu arada Ece Nur'un dün doğum günüydü.
Evet doğru.
<laughs>
Artık
Doğru.
Yüzünün memnuniyetsizliği. Neyse. Ee, evet bu gece Yusuf'ta olacağız arkadaşlar. Bu büyük ihtimal otoparkçı abi de bana diyor ki ne yapıyor bu manyak kız A Q'da. Neyse. Yusuf'un evini şöyle bir vloglayayım diyorum bakalım arkadaşlar.
İyi günler.
Hangi evmiş görelim.
Doğan Apartmanı.
<laughs> Doğan Apartmanı deme. Arkadaşlar böyle giriliyor evin içine. Tövbe estağfurullah.
Arabayı online alacak.
Tamam.
Bir de isim falan söylüyorsun girerken yani.
Hadi bakalım.
Değişik gerçekten. Hello, Taksim.
Taksim. Hello.
Ay darina. Şöyle. Etraf da güzel ha. Bakın. Şöyle. Giriyoruz. İçini de göstereceğim. Evet. Şöyle dezenfektanlandınız. Aa, evet. Zorlu'ya gelen masum köylüler. Yeah man. Şimdi gelin size evi göstereyim arkadaşlar. Aidatısı, aidatısı, aidatı kiram kadar falan zaten.
Ağzından saçkanlık.
Neyse bu bir salon. Şöyleciğime.
Yusuf'un babası bu videoyu izledi.
Banyosu dümdüz banyo zaten de. Bir de siz de görün. Şöyle iki tane şey var. Işıklar nasıl yanıyor lan? Şşt. <laughs> Düz.
Yarın hemen iş var.
Ay kapan lan. Kap Şşt. Alo. Neyse arkadaşlar kapatan. Ha böyle kapanıyor. Böyle kapanıyor. Özürlü. Şöyle. Hı, tam bak yine çözemedim. Heh, açıldı. Falan. Datlü. Bir de şuradan bakalım. Zorluya. Zorluya. Zırlı zırlı.
Sıfır baş ağrısı muhteşem film.
Teşekkür. Ne o ya? Whiskey mi?
Çok severim.
Çok güzel, akşamdan kalma da yok.
Aynen.
Whiskey mi?
İç bu arada istersen.
Whiskey.
Whiskey.
Sağ ol canım. Şaraptan sonra.
How can I get to us whiskey?
Ben de bir kadeh şarap içebilirim ya.
Açamıyoruz abi kapıyı. Rezaletin böylesi.
Kilitlidir belki.
Aa.
Şu an kapandı. Şu an açıldı.
Size balkondan vlog atmak istiyorum ama yani çatardım. Ececiğim aç bakayım şunu. Hadi <laughs> zorluyu bozarsa o kapı var ya kaç paradır kim bilir ha.
Zorluyu bozacağım.
Ha yukarıdan açtın. Okay.
Üzerimize düşecek şimdi yemin ediyorum.
Ya sağ ol.
Tamam ya.
Tamam bu ay açıldı.
Sırlar odası.
<laughs> Bak yani gezer terlik giyersin ama bu anne efektir. Şöyle oh.
Kimler oturuyor burada?
Oy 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 bir bakalım. Müzikler geliyor Zorlu'dan. Çıkmayın lan, pandemi var. Oturun evlerinizde, rezidanslarınızda. Aa bakın burada da başka bir köprü var lan. <laughs> Aa çok iyi gözüküyor arkadaşlar.
Köprüyü bulunca da.
Muazzam. <laughs> Sanki hiç köprü görmemiş görgüsüz. How you like that? Buranın böyle bir ee, ısınma problemi varmış. Ay ev ne kadar güzel. Ya bakın sokakta böyle gözüküyor falan. Hiç gerek yok hoparlöre. Neyse başlayalım geceye arkadaşlar.
Ha? Ne bu? İyi bir şey mi?
Bir dene bakalım hadi.
Bay sağlık.
Hadi bir deneyeyim. Ah, bismillahirrahmanirrahim.
Otursam mı?
Ah, otur.
Ayağına mı masaj yapıyor?
Ah, evet.
Abi Spotify açıldı galiba.
Bay sağlık diye ben.
Oo, çok güzel.
Ay.
Çok güzel değil bu arada. Çok cringe.
Hı. Nasıl cringe?
Allah.
Vallahi açıldı ya.
Pediatrik bir sorun.
Vallahi.
Ayşin bunu nasıl kötü diyebilirsin?
Ayaktayken bir ayakta dener misin?
Gerek yok çünkü ayakta denenecek bir şey değil bu.
Ayakta yapmıyorsun zaten.
Ayakta çok kötüydü.
Ben ilk defa böyle bir alet görüyorum.
Arkadaşlar arka... Wow.
Günü arkadaşlar.
Deniz alı.
<laughs> Deniz Hanım by the way şey.
Ben bira içeyim.
Pazar günü sabah sabah ne birası, dün zaten hale bak, içtiğimiz şeye bak. Zorluğu getirdiğimiz hale bakın.
Ay.
Ve şöyle bir kahve makinesi gibi bir şey var evde. Makine değil, düzenek.
Gel çekirdek var burada.
Ve bunu anlayamıyoruz. Sabahtan beri buna bakıyoruz.
Ama bak su da var.
Süt varsa lütfen ya.
Su var. Çekirdek.
Ben cappuccino <laughs> istiyorum.
Buldum kıllısını. Bak, bak oradan gülüyorum. Süt varsa lütfen kapışın.
Yine.
Şımarma kız. Kapışma içecekmiş.
Varsa lütfen kapı.
Değil mi?
Dur.
O bardak koyulmuş. Helal olsun sana be. Evet bak, kahveyi duyan Ege. <laughs> Ama onun siyah akması lazım. Hadi bismillah. Çak.
Ben varım tamam.
Ama sanki sütlü akıyor gibi ha.
Yok be. Aa.
Rengi böyle değişik bak. Sütlü bence bu.
Bizim evde de bundan var. O yüzden çok iyi biliyorum ben bunu.
Sütlü baksana, değil mi?
Bakacağız, anlayacağız.
Ben cappuccino istiyorum o yüzden.
Hala cappuccino diyor ya.
Teşekkür. <laughs>
Ya Rabbil Alemin, neyi ananın karnında cappuccino ile mi doğdun?
E biz her sabah cappuccino, biz her sabah cappuccino içmeden annem beni okula yollamaz.
Ay biraz da gündüz çekeyim. Cınımlara vlog.
Arkadaşlar yaptım ya. Ama bu sütsüz düz kahve yani.
Aa, biraz önce oradayken çok pümme aşağı ya.
Tüm
Haksız mıyım? Yanlış mı söylüyorum? Yayınlandığında görürsünüz siz de.
yanında. Aynen. Yok yok haklısın.
Bakayım içine.
Bak şöyle.
Hmm.
Bize de yap Burak.
Canım yapayım tabii ya, neden o? Çözmüyorum ki.
Bir şey söyleyeceğim. Bence bunu biraz toplayalım arkadaşlar. Yusuf bunu böyle görürse anksiyetesi tutar.
Doğru.
Delirir yani çocuk.
O zaman videoyu çek.
Hı.
Yani yeni evde ilk defa uyuduğun evde gördüğün rüya ne oluyordu ki?
Kişiyle
Evlenir misin?
Evet.
Evet.
Kim kimi gördün?
Senle Amerika'ya gidiyorduk. Evleniyoruz.
Oo, evleniyorsunuz. Beni de alsa. Ben de rüyamda ben de şöyle gördüm.
Biz bayağı New York'a gidiyorduk seninle ikimiz.
E zorlu yatınca
Uzaylı.
Aa, aynen.
rüyaları da ona göre oluyor.
Gerçekten.
Eşim var.
<laughs> Sen bunu hatırlıyor musun? Dün böyle sürekli yanıma gelip balkonda şey diyorsun. Ay şimdi bizim burada ne işimiz var? <laughs> Gündüzü de şöyle bir çekeyim.
Bir yer mi yanıyor orada?
Şimdi kahvaltıya gideceğiz.
Aa.
Ne ya, yangın mı var lan?
Aynen.
Bulut mu olur?
Aa,
Belki gemi
Çökmüş
çok yanıyor.
baya.
Şöyle göstereyim. Beyaz.
Bakın bakayım Twitter'a.
Hey, artmaya başladı.
Twitter'a girip yangın diye aratıyor. Bak siyahlaşıyor dumanlar.
Siyahlaşıyor.
Hemen Google'a yazayım.
O sarayı var ya.
Beylerbeyi karşıla. İşte Boğaz'ın karşısında yani.
Hı?
Üzücü.
Kuleli yakınlarındaymış gerçekten.
Evet.
Aa kararmaya başladı. Hmm, diyorum ya işte siyahlaştı bulutlar.
Of, sıçtı. Kapatıyorum videoyu. Evet, şimdi kahvaltıya gideceğiz. Teşekkür. Aç ve mutsuz. Ayılamamış hala. <laughs> Eskort hissediyor.
Sen niye evet hala şeysin? Çok uyuduğundandır.
Yani genel olarak böyleyim sabahları
Ha.
Evet evet.
aslında.
Biz senden bir
Ben on birde falan.
Değişmiş.
saat, bir saat önce falan kalktık.
Uzun süredir sizle birlikte uyanmadığım için çok eleme
Doğru.
Evet evet, o hep bedo.
kaçıyorum.
<laughs> Uyanınca öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Tükenmesin sevgimiz. Aynen öyle, aynen öyle. Menemeni falan vardır ha.
Ay.
Ay mıhlama mı yesek?
Yensin mi?
Ama ortaya bir
Mıhlama.
Ben de yerim.
söylenir bence.
Evet, bir mıhlama, bir börek, şöyle kıymalı peynirli olur.
Ha. Peynir tabağı söyleyebiliriz orada.
Sucuğa ne dersin?
Okey.
Sucuk da olur.
Ya bu grubun okey demeyeceği çok az şey olsa gerek.
Evet evet, aynen öyle.
Ama ikisi yemiyor.
Sadece kıymalı kol böreği yiyeceğiz.
Üçümüz Yeriz. Sen et yemiyorsun.
Sen de vejetaryensin değil mi?
Aynen.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Pesketeryen değil.
Ne kadar oldu?
Kıymalı börek ve sucuk istiyorum, teşekkür.
Canım kavurmalı menemen.
Ay kavurmalı bir şey mi alsak?
Aynen.
Ne alacağız?
Kavurmalı menemen varmış. Onu üçümüz bölüşebiliriz.
Ikram vereyim.
Aynen.
Ya ben geçen şeyi Bölüşüyor muyuz her şeyi?
Barım barım et.
Barım barım avantgard.
Ben de okeyim.
Hadi menü gelince tekrardan açacağım.
Onlar aa.
Niye?
Esenlikler'de balık pişirebiliyormuş.
Aa ben yerim.
Öpüyorum. Yemekler geliyor, evet. Yemekler geliyor.
Ay gelmesin.
Gelme ama buraya.
Ne yapıyorsun?
Hayda.
Ne yapıyorsun sen?
Zıplamazsın değil mi?
Bal kaymak demez mi?
Acıktın mı?
Bal kaymak, zeytin.
Yemek mi istiyorsun? Yemek mi istiyorsun?
Oy zeytin.
Aynen.
Peynir. Söğüş, kıymalı börek çok güzelmiş buranın.
Ortaya, hepsi ortaya.
Aynen. Of, sucuk var orada. Mıhlama var.
Düz menemeni şurada mı?
Menemen, kavurmalı menemen. Oy oy sucuk, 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 sucuk. Mıhlamaş nerede? Ha, orada.
Orada.
Afiyet bal şeker olsun. Herkes açtır.
İstersen şöyle menemeni böyle alalım.
Bye. Evet, şimdi madem Zorlu'ya geldik, biz de dedik ki bir window shopping yapalım abi. Prada falan. Evimizden çıktık çünkü.
Anca zaten window shopping yaparsın.
Evimizden çıktık tatlım, niye öyle diyorsun?
<laughs> Bir daha giremezsin öyle.
Falan. <laughs> Hadi bakalım. E bu kadar mıydı? Ha şu Moncler'e bakalım mı ya?
Moncler.
Gerçi Fransız malı kullanmıyoruz ama neyse.
Demez mi?
Aynen öyle.
Oynaması da hoşuma gitti. İniyor mu acaba, bir şey alacak mı?
İnmiyor bence. Düzenek o öyle.
Keşke inse.
Aynen, keşke insan alacak mı diye heyecanlanırdım.
Evet. İnmiyor.
Çok güzel yapmışlar.
Aa iniyor.
İniyor lan.
Hmm.
Hadi be.
Bizi duyuyor mu birisi? Anne duyuyorsanız alsın. Ben heyecanlanırım.
Kaldı böyle.
Bozuldu.
Az.
Parayı geri ver.
Yusuf'un laneti peşimizde.
Ha çıktı yukarı. Ha. Tiffany. Hmm.
Hmm, breakfast at Tiffany's.
Buradan bir kolye istiyorum doğum günümde arkadaşlar, duyurulur.
Şey ihtişamlı.
Ne? Ne? Sağır oldum ben.
<laughs>
Sağ kulağım duymuyor.
Aşırı ihtişamlı içerisi çok hoşuma gitti.
Moncler mi yoksa Tiffany mi?
Aynen.
Para kuya.
Hani Kuya.
Demez mi?
Hayatta öyle bir devresi olamaz mı?
Ay bu ne be? Çok kötü.
Ben daha ölmedim. Mesela bir saat maksimum Greenwich.
Opsi. E burası otele girmiyor mu? Ruffles'a.
O zaman
Ben de öyle
Doritos'un.
Doritos'a giriyoruz.
Ya.
Da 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 da.
Batı kız.
Veneta. Ay şuradan bakacak mı Selin'e Melin'e?
Selin'e.
Chloe. Aa. Celine, Selena. Bottega Veneta.
Bottega Veneta. Ay ama kapalı mağaza ya.
Ay dur bakayım. Yeter bu kadar. Ay hello. Tekrardan again and again. Hello and goodbye diyeceğim arkadaşlar. Çok yoruldum. Hmm. Zorlu videonun sonuna geldim ve evime geldim. Çok mutluyum. Next videoda görüşmek üzere. Bye.